Değerli izleyiciler merhaba. Gamze Sofuoğlu ile Vizyon'a hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz ressam Parla Mutlu. Kendisi Güzel Sanatlar Lisesi Resim Bölümü mezunu, resim ve görsel sanatlar uzmanı, sanat yüksek lisans derecesi sahibi ve sanat ve yaratıcılık araştırmacısı. Hoş geldiniz Parla Hanım.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Sağ olun. Sizler nasılsınız?
Ben de iyiyim. Ben öncelikle sanata olan tutkunuzun kökenlerinden bahsetmenizi rica ediyorum.
Sanat benim için sadece bir meslek değil, yaşamımın ta kendisi. Hayatımın e, hem kişisel olarak hem e, profesyonel olarak e, iniş çıkışlarında her zaman benim için sanat yol göstericisi oldu. E, şuna derinden inanıyorum ki sanat sadece bir eser yaratmak değil, sanat bir e, yaşanma tarzı, sanat yaşanmalı. Ee, sanatın iyileştirici bir gücü vardır ve e, hayatımızın her dokusuna e,
Sanatı işlemek de gerekir değil mi?
evet evet sanatı işlemek gerekiyor.
Gerçekten harika. Peki eserlerinizdeki çeşitlilikler nelerdir? Her koleksiyon ve her eser sizin için nasıl yaratılıyor?
Hmm, ben e, ürettiğim sayısız koleksiyonda, e, koleksiyonlarda her zaman e, bu nokta e, benim için anahtar olmuştur. Çünkü her eser kendi duygusu, kendi hikayesi vardır. Tam da o yüzden farklı fırça darbeleri, stilleri ve e, renkleri seçiyorum. O e, eseri anlatımına uygun olarak stil e, seçiyorum.
Parla Hanım, şimdi de Parlak Yüzü Alttan koleksiyonunuzdan bahsetmek istiyorum. Bu yenilikçi fikri nasıl yarattınız ve size ne ilham verdi?
Yıllarca ayaklar altında kalmış, eskimiş, unutulmuş halılar gibi hayatımın bir döneminde bir hissi taşıyordum. Ee, işte bu duygu benim için e, yarattığım, e, yarattığım Yüzü Alttan koleksiyonum için bir kıvılcım oldu. Ee, böyle bir halıya bakış açısı ve yaklaşım bir postmodern ve ve e, yenilikçi e, yaklaşım e, iyi kişi olduğumu e, tüm kalbimle söylemek istiyorum.
Harika. Peki Yüzü Alttan koleksiyonunuz birçok sergide yer aldı. Bu eserlere olan ilgi nasıldı? Beni şu an duyduğumda çok heyecanlandırdı.
<laughs>
Ve lütfen yeni projeniz olan arketipler üzerine çalışmalarınızdan bize biraz bahseder misiniz?
Ee, Yüzü Alttan olan koleksiyon hem e, kişisel sergilerim oldu yurt dışında ve e, İstanbul'da Art, ayrıca e, İstanbul, e, Art Contact İstanbul'da, Art Ankara ve e, Bodrum Art Fair'de yer aldı. E, izleyicilerden aldığım olumlu yorumlar beni e, beni çok e, mutlu etti ve e, çok enerji verdi bana.
Mutlu etti değil mi?
E, şimdi de e, mitoloji, izin verin e, şu e, koleksiyonumu baştan size anlatayım. Şöyle düşünün, rengi solmuş, e, bazen bitkin halde olan halıları tahmin ediyordum. E, bir zamanlar insanların hayatının bir parçasıydılar ama şimdi unutulmuşlardı. İşte bu duygu e, bir mesaj yaratmak için halılar üzerinde çalışmak ve onları onlarla bir mesaj vermek için benim için bana ilham verdi. E, halıları kendi ellerimle yıkadım. Sanki yılların hüznünü e, ve e, acılarının tozunu alıyordum. Her, bu halılar her biri bir yarası vardı, bir e, hikayesi vardı. Bir günler insanların hayatının bir parçasıydılar ama şimdi unutulmuşlardı. E, işte tam bu duygu, e, bu duygu için ve bu e, duyguyu çalışmak için artık tuval e, yeterli değildi. Bu halıların e, yaşanmış enerjisini ve e, deneyim derinliğini ve o yaşadıklarına ihtiyacım vardı ki alt, e, koleksiyonun adı zaten e, Yüzü Alttan. Yani onların hikayelerini e, kendi yorumlamamla e, alttan yüze çekebileyim ve böyle bir e, alttan yüze
Bir hayat vermişsiniz aslında onlara.
Evet evet e, alttan yüze e, aslında e, resim aracıyla ve tekniklerle e, yeni bir hikaye hikaye oluşturmama izin verdi.
Parla Hanım, sipariş üzerine eser yaratmaya özel bir ilginiz olduğunu duydum. Bu tür çalışmalar kişiliğinizin hangi yönlerini besliyor ve müşterileriniz için eşsiz eserler yaratırken sanat psikoloji bilginizi nasıl kullanıyorsunuz?
Bu tür bir çalışmalar kişiliğimin e, dişe yönü, e, dişe yönünü besliyor. İnsanların duygularını e, anlamak ve onların istediği imajı yaratmak ve psikolojik psikolojik e, e, duygularını anlamak bence e, her sanatçı bunu yapabiliyor. Çünkü insan sanatçılar insanların gücün, insanların e, duygularını anlamak yeteneğine sahipler. E, ve o imgeyi beni bana bıraktığı bırak, bıraktıklarında e, içimde bir şeyler canlanıyor. E, onlar da yani sipariş veren kişi de kendi e, benzersiz eserine sahip olabiliyor. Başarılı mesleklere dikkat edersiniz, hepsi, hepsi e, sanat bir bakış açısına sahiptir.
Harika. Parla Hanım, kendinizi sosyal ve çok yönlü bir sanatçı olarak tanımlıyorsunuz ve sanat yanatmanın yarı sıra eğitim de veriyorsunuz. Lütfen sanatın derslerinizde yetişkinlere ve çocuklara nasıl yardımcı olabileceğinizi anlatır mısınız?
Ben kendimi çok yönlü bir sanatçı tanıtıyorum. E, aslında e, varlığım atölyenin konsantrasyonu ve e, yalnızlığını sevse de e, kendimi e, kendimi atölyenin bağlı alanına sınırlamıyorum. Bence sanat e, insanların e, insanların hayatında bütün katmanlarına akmalı. E, sanat e, bir e, aslında sanat bir e, sanat bir varoluş biçimidir. Sanat bir yaşam tarzıdır. E, sanat bakışı ruhları ve hayatı daha güzelleştiriyor. İnsanı anında e, yaşamaya destekliyor. Ve e, ara sıra e, grup dersler, yetişkinlere grup dersler veriyorum. Bu grup derslerde genelde gelen genelde e, söylüyorlar ki, yetişkinler söylüyorlar ki, öğrenciler söylüyorlar ki biz atölye olduğumuzda tüm endişelerimizi unutup ve anı burada yaşıyoruz.
Harika.
E, ben de onlara zaten e, renk teorileri ders, renk teorisi derslerinde onlara şöyle söylüyor. Onlara renkleri nasıl kullandıklarını ve e, Renklerin etkisi, çevrede etkisini ve nasıl tablolarını yarattığını öğretiyorum. Ee, çocuklar konusu. Çocuklar çok özeller. Çocuklara e, bireysel, bireysel dersler, <laughs> çocuklara bireysel dersler veriyorum. Ee, çocukların gizli yete, gizli yeteneklerini e, keşfedip onların özgüvenlerini geliştirmek, onların e, pro, e, onların potansiyellerini tanıtmak ve e, duygularını el becerili, el, el becerili, el becerisiyle nasıl ifade etmelerini desteklemek bana e, eşsiz bir zevk veriyor ve çok umut veriyor.
Peki Parla Hanım, arketipler üzerindeki çalışmalarınız hakkında bize biraz bilgi verir misiniz?
Şimdilik de iki yıldır e, mitoloji üstünde arketipler, özellikle dişil arketipler üzerinde çalışıyorum. Tuval üzerinde bu sefer. E, insanların derin bağlarını e, kökleriyle e, bir sembolik, büyülü ve gerçeküstü tarzla, yani stille amaçlıyorum.
Çok teşekkürler. Sizinle tanıştığımıza çok sevindik. Sizi ağırlamaktan da çok mutluluk duyduk.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Değerli izleyicilerim, bugünkü konuğum Parla Mutlu'ydu. Kendisi bir ressam. Verdiği güzel bilgiler için çok teşekkür ediyoruz. İyi günler.